Zombie Apocalypse.
Karşınızdayım. Bugünkü temel analiz videomuzda bilançolarda sıklıkla karşılaştığımız, ne anlama geldiğini anlamakta zorlandığımız bir oranlamadan bahsedeceğiz arkadaşlar. Nedir bu oranlamamız? Firma değeri bölü FAVÖK oranı arkadaşlar. Nasıl yorumlanır, nasıl hesaplanır ve biz firma değeri bölü FAVÖK oranını gördüğümüz zaman nasıl düşünmemiz gerekiyor? Açıkçası onun üzerinde duracağız bugünkü videomuzda arkadaşlar. Her şeyden önce yasal uyarımızı biz gene videomuza başlamadan önce yapalım. Arkadaşlar burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler hiçbir şekilde yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı veren yetkili kuruluşlar ve şahıslar vardır arkadaşlar. Yatırım danışmanlığı almak istiyorsanız bu tür kuruluşlara gideceksiniz. Karşılıklı sözleşmelerinizi imzalayacaksınız şahıs ya da kuruluşlara ve yatırım danışmanlığı alacaksınız. Biz burada amatörce temel ve teknik videolar çekiyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Umarım az da olsa size bir katkı sağlamış oluruz bu konuda. Şimdi her bilanço tablosu açıklandığı zaman şirketin değerlemeleri arasında firma değeri bölü FAVÖK diye bir oran görürüz. Peki bu oran nedir? Bu oran bize neyi ifade ediyor? Ya da biz bu oranı nerelerde kullanmamız gerekiyor? Bugünkü videomuzda genel olarak ona bakacağız. Benim için temel analizi altın değerinde bir oranlamadır. Nedenine gelecek olursak arkadaşlar, özellikle yabancı yatırımcıların en çok dikkat ettiği oranlamalardan bir tanesidir. Yabancı yatırımcı bizim gibi sadece böyle kaba taslak bir bilanço analizi yapmaz ya da bir şirket analizi yapmaz. Bir yatırım yapmaya gelmeden önce dünyanın bütün borsalarında var olan şirketleri incelerler arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir otomotiv sanayisine yatırım yapacaklarsa Asya piyasaları, Amerika piyasaları, işte ne bileyim Avrupa piyasaları, hepsindeki otomotiv firmalarını bir değerlemeye alır. Ve hangisinde aynı mantıkla çalışan kaliteli firmalar hangisine göre daha ucuz kalmışsa gider o otomotiv sanayisine yatırım yapar arkadaşlar. Şimdi firma değeri bölü FAVÖK nedir? Nasıl hesaplanır? Tabii biz nasıl hesaplanmasıyla uğraşmayacağız arkadaşlar. Sadece hesaplanırken kullanılan ölçütler nelerdir? Onları göreceğiz. Daha sonra bunların ne anlama geldiğini, hangi durumlarda iyi, hangi durumlarda kötü olduğuna beraber karar vereceğiz arkadaşlar.
Şimdi öncelikli olarak firma değeri bölü FAVÖK'e girmeden önce arkadaşlar bir şirketin firma değeri nasıl hesaplanır? Ben burada notlarım arasında zaten hazırlamışım. Ekranda da görüyorsunuz. Firma değeri piyasa değeri artı net borç. Net borcumuz nasıl hesaplanıyor? Şirketin toplam borcundan şirketin kasasındaki nakidi çıkardığınız zaman şirketimizin net borcu ortaya çıkar arkadaşlar. Şimdi formülden de anlaşılacağı üzere şirketin piyasa değeri ile firma değeri birbirinden farklı şeylerdir arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda şirketin piyasa değerinin nasıl bulunduğundan bahsetmiştik. Bir de şirketin firma değeri nedir ona bakalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki şirketin kasasında duran nakit firma değerini azaltırken şirketin borçları firma değerini artırır. Şimdi mantık olarak baktığımızda ters geliyor. Hani şirketin kasasında eğer para varsa nasıl firma değerini düşürüyor? Ya da şirketin borcu varsa nasıl firma değerini yükseltiyor gibisinden. Mantık olarak bir orantısızlık var ama örnekle ben size bunu açıklayacağım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi örneğin piyasa değeri 1000 TL olan bir firma düşünelim. Piyasa değeri 1000 TL olan bir firma. <laughs> Ve bu firmamızın hiçbir şekilde borcu yok arkadaşlar. Ama şirketimizin kasasında 350 TL'de nakidi var. Şimdi siz bu firmayı satın aldığınızda 1000 TL ödüyorsunuz. Ve özellikle altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Siz bir firmayı satın aldığınız zaman her şeyiyle beraber satın alıyorsunuz. Kasasında para varsa onunla beraber satın alıyorsunuz. Şirketin borcu varsa aynı şekilde siz o borcu kabul edip firmayı satın alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz 1000 TL'ye aldık firmamızı. Kasasında 350 TL nakidi var. O zaman bizim mantık olarak cebimizden çıkan para aslında nasıldır? 650 TL'dir değil mi? İşte şirketin kasasında para varsa şirketin firma değeri düşmüş olur. Ama şirket eğer borçluysa siz şirketi borçlu olduğunu biliyorsunuz ve şirketi almaya karar veriyorsunuz. Şirketi 1000 TL'ye aldınız ama bir bakıyorsunuz şirketin bir de örnek veriyorum 500 TL'de borcu var. Bu sefer size bu şirketin maliyeti ne kadar olmuş oluyor arkadaşlar? 1500 TL olmuş oluyor. Yani genel itibariyle şirketin firma değeri bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim firma değeri bölü FAVÖK ne anlama geliyor? Öncelikli olarak FAVÖK'ten bahsedeceğiz. Ondan sonra ikisini birbirine oranlayacağız ve ortaya çıkan değer bizim için ne ifade ediyor ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi FAVÖK kelime anlamı ile faiz, amortisman ve vergi öncesi kârdır arkadaşlar. Şirketlerin direkt nakit olarak ceplerinden çıkmadığı giderleri vardır. İşte bunlar nedir? Faizdir, amortismandır ve vergilerdir. Bunlar genellikle bilanço tablolarına direkt bir gider olarak yansımaz arkadaşlar. Şimdi FAVÖK genel itibariyle mantık olarak arkadaşlar şirketin net faaliyetinden elde etmiş olduğu kârdır. Net faaliyetinden elde etmiş olduğu kârdır. Ve biz her zaman ne diyoruz? Bir bilançoda en önemli değerlemelerden biri de şirketin net faaliyet kârıdır. Çünkü şirketi asıl ayakta tutan şirketin ürettiği ürünü satabilmesi. Eğer bir şirket ürettiği ürünleri satamıyorsa Eğer ürettiği ürünlerden gelir elde edemiyorsa şirket belli bir süre sonra biliyorsunuz ki kötü bir performans sergilemeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum, notlarım arasında da söylemişim. Firma değeri bölü FAVÖK oranının kesin bir seviyesi bulunmamakla birlikte ortalama 5 ila 14 arasında değiştiği görülebilmektedir. Ve her zaman için firma değeri bölü FAVÖK 1'e ne kadar yakın olursa arkadaşlar bizim için daha iyidir. Tıpkı piyasa değeri ve defter değeri fiyat kazanç oranında bahsettiğimiz gibi oranlamalar ne kadar 1'e yakın olursa şirketin o kadar ucuz kaldığının, şirketin hisse senedinin diğer firmalara göre, yani aynı sektörde iş yapan firmalara göre hisse senedinin ucuz ya da pahalı olup olmadığını dile getirmiştik. Aynı şekilde firma değeri bölü FAVÖK oranına baktığımız zaman firma değeri FAVÖK oranı da 5 ile 14 arasında yani makul kabul edildiğini sayabiliriz. Ama tabii 5'ten ne kadar daha da küçük olursa ya da 1'e ne kadar daha yakın olursa bizim için aynı şekilde daha güzel olur. Ve bir şirketi özellikle araştırırken sadece belli oranlamalara bakmayacaksınız arkadaşlar. Bu oranlamaların hepsine büyük bir fotoğrafta bakıp, ki eğer uzun vade yatırım yapıyorsanız büyük fotoğrafta bakıp hangi şirketin diğer şirketlere göre daha ucuz ya da daha pahalı ya da örnek veriyorum hangi şirkette ben yatırım yaparsam koyduğum parayı daha kısa sürede amortisman ederim, ona bakacaksınız. O yüzden genellikle bu değerlemeler kullanılırken arkadaşlar uzun vade yatırımlar için kullanılır. Yani bir şirketi alacaksınız, örnek veriyorum, yatırım yapacaksınız uzun bir vadede. Bu değerlemeler, bu oranlamalar bizim için altın değerindedir. Şimdi faiz amortisman ve faiz öncesi kar olarak da bilinir dedik FAVÖK. Genelde net esas faaliyet karına amortismanların eklenmesi yolu ile bulunur. Ama farklı şekilde formüller de kullanılabilmektedir. Başka bir hesaplanış şekli olarak da brüt kardan amortisman hariç niteliklerine göre giderler çıkarılarak da hesaplanır. Dediğim gibi videonun başında dediğim gibi biz zaten bu oranlamaları hesaplamakla uğraşmayacağız. Sadece hazır halde verilen bu oranlamaların arkadaşlar, bu oranlamaların mantık olarak nasıl yorumlayacağız? Bizim asıl önemli noktamız o arkadaşlar. Şimdi gelelim. Demin de belirttiğim gibi yabancı yatırımcı arkadaşlar bir sanayi koluna ya da bir hizmet koluna fark etmez yatırım yapmaya geldiği zaman aynı sektörde faaliyet gösteren şirketleri karşılaştırır. Piyasa değeri bölü defter değerlerine bakar, fiyat kazanç oranlarına bakar, firma değeri bölü FAVÖK oranlarına bakar. Ve en çok önemsediği mantık nedir? Şirketin firma değeri bölü FAVÖK oranıdır. Yabancı yatırımcıya göre birinci sırada önemli olan. Nedenine gelecek olursak, şimdi bakın arkadaşlar, şirketlerin bilançolarına baktığımız zaman şirketlerin özet bilgileri bizimle paylaşılıyor. Nedir? İşte örnek veriyorum, şu anda Froto'ya baktığımızda satışları, FAVÖK'ü, net karı, firma değeri bölü satışları, firma değeri bölü FAVÖK. Bugün ele alacağımız değerleme bu arkadaşlar. Şimdi firmamızın bir değeri var. Atıyorum 1000 TL olsun.
Biz şirkete satın aldık ve 1000 TL para koyduk. Şimdi FAVÖK neydi? Şirketimizin esas faaliyetinden elde ettiği kar. Farz edelim ki şirketimiz bir sene içerisinde esas faaliyet karından 100 TL kazanıyor. Şimdi biz bu şirketi 1000 liraya mı satın almıştık ve bu şirket bize net esas faaliyet karından her sene 100 TL kazandırıyor mu? O zaman mantık olarak 1000 bölü 100 ne çıkacaktır? 10 çıkacaktır arkadaşlar. Mantık olarak yani biz bu şirkette belli bir yatırım yaptığımız zaman ya da şirketi komple satın aldığımız zaman koyduğumuz parayı 10 yıl içerisinde çıkaracağız arkadaşlar. Dediğim gibi bu oranlamalara bakarken aynı sektörde faaliyet gösteren firmalarla karşılaştırılır. Yani siz bir otomobil firmasının firma değeri bölü FAVÖK'ü ile ya da piyasa değeri bölü defter değeri ile ya da fiyat bölü kazanç oranı değeriyle kalkıp bir havacılığı karşılaştırırsanız sağlıklı bilgi alamazsınız. Çünkü ikisinin faaliyet kolu farklıdır. O yüzden şu anda göreceğiniz gibi bakın mesela Froto, Toaso, Otkar ve Doğas'ı açtım. Hepsi otomobil sektörü olduğu için kendi aralarında ben bunları kıyaslamaya karar verdim. İşte yabancı yatırımcı da aynı mantıkla hareket ediyor. Aynı sektör kolunda iş yapan firmaları karşılaştırıyor. Net karları nedir, faaliyet karları nedir, firma değeri bölü FAVÖK'leri nedir, satışları nedir? Bunları karşılaştırıp <laughs> hangi firmanın kendini daha çabuk amortisman ettiğini ya da hangi firmanın net faaliyet karının daha fazla olduğunu belirleyip bir firmanın iyi mi, kötü mü, çalışıyor mu, çalışmıyor mu ya da ben bu firmaya yatırım yaparsam koyduğum parayı %100 olarak ne zaman amortisman ederim, onları bulmaya çalışıyor. Şimdi mesela değerleyecek olursak arkadaşlar. Froto'da ne demiş? Firma değeri bölü FAVÖK 8,5. Bir de Toaso'ya bakalım aynı şekilde mesela. Firma değeri bölü FAVÖK 4,9. Yani şu ikisini karşılaştırdığımız zaman firma değeri bölü FAVÖK oranında Toaso'nun Ford'a göre daha avantajlı olduğunu görüyoruz. Neden diyecek olursak bakın demin de bir örnek mantıkla size açıkladım. Firma değeri bölü FAVÖK nedir? Koyduğumuz parayı kaç yıl içerisinde ortalama amortisman ettiğini gösterir bize. Tabii bunlar şu anki bilanço tablolarına göre değerlendirmelerdir. Bir sonraki bilanço tablolarında firma değeri bölü FAVÖK'ler, fiyat bölü kazanç oranları, piyasa değeri bölü defter değerleri değişecektir arkadaşlar. Dediğimiz gibi biz uzun vade yatırım yapmaya geldiğimizde bu oranlamalara bakarız. Hangi firmanın diğerlerine göre ucuz kaldığını ya da daha iyi satış yaptığını, net faaliyet karının daha iyi olduğunu bu oranlamalardan anlarız. Peki bir de Otkar'ın durumuna bakarım mesela. Firma değeri bölü FAVÖK'üne baktığımız zaman bakın 10.4.
Şu anda aralarında en iyisi kaç? Bakalım 8,5 Ford, Toaso 4.9, Otkar 10.4 mesela. Şu anda Toaso firma değeri bölü FAVÖK oranlaması arasında en avantajlı konumda olan. Bir de Doğas'a bakalım 4.6 arkadaşlar. Göreceğiniz üzere Doğas yani Doğuş Otomotiv hisse senedine baktığınız zaman firma değeri bölü FAVÖK'ünün 4.9 olduğunu göreceğiz. Şimdi yabancı yatırımcı işte oturup aynı sektörde faaliyet gösteren firmaları incelediği zaman bir kere hangisine karar verir bu durumda arkadaşlar? Göreceğiniz gibi Doğas'a karar verir. Neden? Çünkü Doğas 4.6 firma değeri bölü FAVÖK çok düşük bir seviyede. Onun dışında da bakın üst tarafta zaten FAVÖK değerleri de gösteriliyor. FAVÖK değerleri nedir? İşte şirketin net faaliyetinden elde ettiği kar. Burada da yazıyor mesela 1.731 milyon TL. Otkar'da aynı şekilde bakın 865 milyon TL. Toasa'da 3 milyar 816 milyon TL. Ford Oto'da da 7 milyar 172 milyon TL'dir. Bu değerlemeler arkadaşlar çok önemlidir. Dediğim gibi bir şirket, bir hisse senedine ya da bir şirkete yatırım yapacağınız zaman mutlaka bilançolarını, değerlemelerini güzelce incelemeniz gerekiyor ve ona göre karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesinin devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hey!
I like it.
Drop it again.
Drop the bass.